Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Finale hazırlık sorularımıza devam ediyoruz. Bir proton ışık hızının onda biri kadar hızlandırılır ve bu hız yüzde bir hassasiyetle ölçülebilir. Bu protonun pozisyonundaki belirsizlik nedir diye sormuş. Yani konumundaki belirsizliği sormuş bize aslında. Delta x çarpı delta p eşittir h bölü dört pi formülümüz vardı. Buradan konumundaki belirsizlik ya da momentumundaki belirsizlik hangisini soruyorsa ona göre işlem yapacağız. Delta x'i sorduğuna göre bize buradan delta x'i çekelim. H bölü dört pi çarpı delta p. Delta P'yi bulmamız lazım. Yani momentumdaki belirsizlik, momentumdaki belirsizliği de hesaplarken m çarpı delta U'dan bulacağız. O da e, hızındaki belirsizlik delta U. O zaman önce delta U'yu hesaplamalıyız. Yani hızındaki belirsizliği bulup momentumundaki belirsizliğe geçeceğiz. Oradan da konumundaki belirsizliğe geçeceğiz. Hızındaki belirsizlik için yüzde bir demiş. Yani bir bölü yüz. Ve hızı olarak da ışık hızının onda biri kadar demiş. O zaman ışık hızını alalım. iki nokta dokuz yüz doksan sekiz çarpı on üzeri sekiz çarpı ışık hızının onda biri dediğine göre bir bölü on yapalım. Buradan hızındaki belirsizliğimiz iki nokta dokuz yüz doksan sekiz çarpı on üzeri beş metre bölü saniye şeklinde gelir. Şimdi konumundaki belirsizliği bulmak için momentumdaki belirsizliğe geçelim. Şu formülümüzü kullanacağız. Kütle olarak da protonun kütlesini vermiş. bir nokta altı yüz yetmiş üç çarpı on üzeri eksi yirmi yedi. Hızındaki belirsizlik de iki nokta dokuz yüz doksan sekiz çarpı on üzeri beş dersek momentumdaki belirsizlik beş nokta sıfır bir çarpı on üzeri eksi yirmi iki kilogram metre bölü saniye şeklinde gelir. Şimdi delta x'e geçelim. Onun formülü de şurada. Planck sabiti altı virgül altı yüz yirmi altı çarpı on üzeri eksi otuz dört dört, pi değerimiz üç nokta on dört ve delta p değerimiz de beş nokta sıfır bir çarpı on üzeri eksi yirmi iki. Buradan da konumundaki ya da pozisyondaki belirsizliğimiz bir çarpı on üzeri eksi on üç metre olarak gelir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.